Adana'da aksiyon filmlerini aratmayacak bir firar girişimi vardı, hatırlayacaksınız ki o firar eden kadın mahkum ve onun kaçmasına yardım eden eşi düzenlenen operasyonla yakalandı.
seksen dokuz elli dört anlaşıldı.
Bir günlük firar polisin operasyonuyla son buldu. Adana Yüreğir'de Covid şüphesiyle hastaneye götürülen hükümlü Songül B, eşi Onur B'nin yardımıyla firar etmişti. Kaçtıkları aracı terk eden firari kadın ve eşi için polis adeta Adana'yı ayağa kaldırmıştı. Görgü tanıklarının ifadesi ve kamera kayıtlarını izleyen polis, çiftin gizlendiği evi belirleyerek operasyon düzenledi. Polis operasyon sırasında tekrar kaçmaya çalışan Songül B ve Onur B'yi havaya ateş açarak yakaladı. Zanlılardan Onur B ifadesinin ardından savcılık talimatıyla serbest bırakıldı. Songül B ise işlemlerinin ardından Karataş Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildi.